Bura benim mekanımda rahat olmaz olur mu? Hiç kimsenin mekanında değilim ben. Kendi mekanımdayım. Allah-u Teala'nın sorgu suali melekleri geldiği zaman ben bura benim yerimdi diyeceğim ben. Çok esaslı. Benim köşk lazım değil. Ondan sonra adamlar 10 kat, 100 kat bina yapıyorlar. Ne yapacağım binayı ben? Aha bina o. Oh! Saptırmayı daha yapmadım. Saptırmayı da yapacağım o daha. Bura 4 sene, 5 sene eveleştim ben.
Bir de selde mi ölüyor, kayboluyor mu, nerede kalıyor, şey diyor. Bulamazsak daha kötü. Buraya da Allah nasip etmez. Allah nasip ederse gelecek biz buraya. Nasip etmeyen yere hiç gelemek yok.
Ölünce beni kim yıkayacak diye düşünüyor musunuz?
Tabii. Tabii düşünüyorum. Düşünüyorum. Köyümüzün muhtarı neye oy seçiyor, o şey diyor muhtarımıza. Muhtarımız hepsi sebep olacak. Muhtarımız gelecek hemen. Ne yapacak? Kefinimizi alacak, yakacak, yerine gömecek. Anladın mı? Hadi sen burada rahat et diyecek. Allah sümete lem yelid ve lem yekun lehu. Kendi makamlarıma ya Rabbim. El Fatiha. Allah'ım. Ya kimseye şey olmayak, engel olmayak. Gece olur, ondan sonra akşam ezanı olur. Akşam ezanı maze toplu halde gelinmez. Derler ki ya daha akşam oldu bunu şey, beni akşamda olsa, gecede olsa beni yerime getireceğiniz. Korkma falan sokma yok. Ben öldükten sonra yerime getireceğiniz benim. Hani emaneti teslim ettim. Beni hemen getireceğiz buraya. Ben onun için eştim ben. Zahmet etmesin kimse ana derler ki akşam oldu ne zaman şey diyecek, mezarı eşecek, taş çıkar, kök çıkar. Onun için ben kendi mezarımı kendim eşeyim ben dedim. Hazır olsun. Hemen bir de mezara indirmek olsun. Ondan sonra toprağa çeksinler. Toprağım da pamuk gibi inşallah. İnşallah. Görenler diyor ki biz de eşek diyorlar ya. Herkes bak adam yerini tespit mi etmiş. Biz de yerimizi belli edek diyorlar çoğu. Çoğu her adam böyle eşemez. Bana Allah güç vermiş. Benim buralarda eşmediğim mezar kalmamıştır. Gece de yatarım orada. Ben oraya indim rahatlaşıyorum ben. Bura benim mekanım.
Civar köylerde de yani bu Suluova civarında da yoktur Ahmet amca gibi. Yok, Ahmet amca da gibi görmedik yani şu an. Ve köyde bütün kazılan mezarlarda, şuradaki mezarlıkta, bütün kazılan mezarlıkta emeği var yani mezarlarda. Herkese Yardım etmiştir yani bu konuda. Nehirler aktı, kurudu vakti geldi. Nice han, nice sultan tahtı bırakıp geçti. Bu dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti. Ahmet amca bence bunu yansıtıyor insanoğluna. Allah uzun ömür versin Ahmet amcamıza. Biz Ahmet amcayı çok seviyoruz. Köylü olarak yani köyde hiç kimsenin kalbini kırmamıştır bu zamana kadar yani.